İyi günler Şifalıyız biz izleyicileri. Bugün sizin için Çerkez tavuğu e, çorbası tarifi vereceğiz. E, bunun için malzemelerimizi sayıyoruz. Bir su bardağı buğday var. Onu haşlayacağız. Bir su bardağına yakın haşlanmış mısır. Bir tavuk but haşladım ama siz beyaz et de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurt, bir çorba kaşığı un, bir yumurtayı terbiyesi için kullanacağız. Üzeri için de bir çorba kaşığı tereyağı, bir miktar tuz ve nane kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Evet, buğdaylarımız pişti, haşlandı. İçerisine haşlanmış mısırımızı ilave ediyoruz çorbamızın yapılışında. Bir miktar, bu tavuğun suyuydu zaten. Bir miktar daha su ilave edeceğim. Ve daha sonra e, terbiyesini yapacağız. Ancak ben buğday kullandım. Yarma e, asıl tarifinde. Yarma kullanabilirsiniz. Hazırlanışında çorbanın. Yarma da kullanabilirsiniz. Şimdi çorbanın terbiyesini hazırlıyoruz. Bunun için e, bir yumurta kırdık. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Ve unumuzu, unumuzu ilave ediyoruz. Ve çırpıyoruz. Şimdi çorbamıza terbiyemizi ilave edeceğiz. Ancak kesilmemesi için bir miktar çorbanın suyundan alıp içerisine ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştıracağız birbirine. Evet, çorbamızı kesilmemesi için kaynayıncaya kadar sürekli karıştırdık ve kaynadıktan sonra tuzu ilave ediyoruz. Ee, yoksa e, çorbamız kesilebilir. Ee, bu kuralı, ince kuralı uygularsak çorbamız kesilmez. Şimdi tavuk etimizi, haşlanmış tavuk etimizi de içine ilave ettik. Bir taşım kaynatıp altını kapatacağız. Ocağımızı açtık. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve tereyağımıza bir miktar da sıvı yağ ilave ettik. Şimdi nanemizi ilave ediyoruz. Yani bir tatlı kaşığından fazla nanemiz. Daha sonra çorbamıza terbiyemizi de ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bir taşım kaynatıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Nanenin, e, tereyağının tadı çorbamıza geçsin diye bu işlemi de yapıyoruz. Evet, çorbamız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.